Evet, bugün found footage bir korku oyunu oynuyoruz. Found footage ne mi? Found footage film türü gibi bir şeydi aslında. Ben eskiden izliyordum hep. Böyle hani böyle biri elinde kamerayla giriyor. Ne vuruyorsun lan bana? He? Ne vuruyorsun bana? Bunu elinde kamerayla biri kaydederek giriyor böyle işte arkadaşlar şuraya gireceğiz, buraya gireceğiz. Sonra o orada zurnayı yiyor. Tamam mı? O zurnayı yedi. Kamerayı düşürdü. Kayıtlar hala orada. Bunu alıyorlar. İşte diyorlar e, filme de koyduk. E, film gerçek göründü. E, e. Bildiğim kadarıyla. <laughs> İnşallah doğru biliyorum. Biz şimdi burada spam mı olduk anasını? Ben buradan nasıl girmişim mesela şimdi? Yoksa şey mantığı mı? A V M'lerin içindeki o arabalar var ya. İşte a- arabayı koyuyorlar sonra A V M'yi üstüne yapıyorlar. Bu da aynı mantık herhalde. Ben buraya gelmişim. Benim üstüme ev yapmışlar. Tek mantıklı açıklaması bu bunun. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Oh, oh, ayağım kaydı. Ayağım gerçekten kaydı mı benim? <laughs> Niye böyle iniyor lan bu merdivenlerden? Yuvarlanacak kafa üstü kahpenin evladı. İlk önce aşağıdan araştırılmaya başlanır. E'ye basarak kapıyı aç. Oo. Merhabalar. Merhabalar. Burası galiba film stüdyosu. Yok, ben çok yanlış anladım. Bu ne? İncele. Bildiğin gazete bu. Adamın elinde beyzbol sopası var. Bacakları mı yok lan onun? Çok da umurumda değil. Bırak şunu. Oku yazıyor lan, dur. Ya burası fabrika. Bu fabrika ile ilgili bir şeyler yazıyor orada. Pek de umurumda değil, olmadığı için okumadım. Ben buraya niye gelmişim mesela? Ve o Prospect'in hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu binayı inceleyeceğiz. İnşallah cinler beni kaçırmaz. Ne kadar... Bu ne lan? Ha, bir an tıklanıyor sandım. O! Duydunuz mu arkadaşlar? Arkadaşlar ayağım kaydı. Arkadaşlar <laughs> ben niye kayıyorum inerken? Oğlum ne kadar büyük burası. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Zarar... Bu ne lan? Oğlum burada elektrikler yok ki ama. Bir dakika, şu parlaklığı açabiliyor mu? Buradan düşsem ölür müyüm? Hiçbir şey olmadı. Ama merdivenlerden inerken kayıyorum. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, zarar vermek değil lütfen. Bana bir şey yapmayın artık. Sizin yıkık dökük fabrikanızla çok fazla ilgilenmiyorum. Oo, oo. Aha burada elektrik var. Şimdi bak burası cinli, tamam mı? Cinli bir fabrika. Bunu hangi piç yaptı? Evet, fabrikada birileri ölmüş. Bu kadar yeter bana. Bu kadar bilgi bana fazlasıyla yeter. Fabrikada birileri ölmüş. Bu ne demek? Burası cinli demek. Ama beni ilgilendiriyor mu? Bu ne lan?
Korkmadım, şey yaptım. Ee, rap yaptım, rap yaptım. Oğlum ben nereye gelmişim böyle? Bura bina değil, direkt mahalle korku filmi. Galiba biri yürüyor. <gasps> Lütfen bana zarar verme. Ha? Mama. He. Sukabiliyet. Ben bunları okudum. Şey yazıyor. Anne yazıyor. Galiba anne bitti bitti yazıyor. Evet. Bu kadar mısınız lan siz? He? Adam mısınız lan? Anca böyle gariban fabrika işçilerine bulaşırsınız. Evet, burada şey yazıyor. Diyor ki marketten aldım ekler, ananı sikeyim Hitler. Burada da şey yazıyor. Korçina Prekrea Pro. Yani demek ki, yani diyor ki az sonra pandik yiyeceksin. Ben nereye gidiyorum şu an? Yan binaya mı geçtim ben? Amanin. Amanin. Ben niye böyle bir şey yaptım? Ben neler yapıyorum? Oğlum bunların hayaletleri çalışmaya devam ediyor lan. Yazık lan adamlara. Adam ölmüş hala burada işçi gibi çalışıyor. Enayi misin sen lan? Bu müzik ne? Ben buradan hemen çıkış yapmak istiyorum. Ee, geçemiyorum altından. Niye geçemiyorum oğlum? Oyunda niye eğilme özelliği var o zaman? Ha, C ile daha çok eğiliyor. Merhabalar, bu ne? Evet, birileri daha atlamış. Buradan raylara atlamış. Bu kadar bilgi yeter bize. Fazla bile. Oğlum burada elektrikler yok ama işine gelince de çalışıyor makineler he. Işığa gelince yok ama. on ton ağırlık limiti varmış.
Vallahi maşallah ya.
Oo, bu serde diyor ki etraftaki kişiler... O ne lan? Apartmanın bir katı boyutunda bir kadın asılı duruyor. Çok ilginç. Çok ilginç. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? İmdat, imdat, imdat. Ben bir şey yapmadım. Ben suçsuzum. Oğlum işçi makineleri falan çalışıyor. Ne oluyor? Topuk, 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 topuk. Aşağıda. Bu ne lan? Ana ben nereye geldim lan böyle? Arkadaşlar kadın kendini asmış. Ve bir apartman boyutunda. Oha! Like atarsanız onun yanına gideceğim ve neden kendini astığını soracağım. Şimdi dur. Nerede? Heh. Ya bu sefer de bu fabrikanın ne işe yaradığı, ne için çalıştığı falan yazıyor. Ee? He, kafamı çarpıyormuş. Çık. Çık şuradan. Çık şuradan. Gerizek. Of, parkur style'a. Parkur. Parkur. Hadi hadi. Hadi.
Yok ya, bana bir kameraman lazım. Böyle olmayacak. Ne biçim tırmanıyor lan benim adam? Benim adam korkudan altına sıçmış galiba. Bakın hayaletler. Şimdiden söylüyorum. Niyetim rahatı. Aa! What the fuck? Ne saçma bir jumpscare o. Evrendeki en saçma jumpscare yemiş olabilirim ve korktum ya. Beyler ne yapıyorsunuz? Be Allah senin belanı vermesin. Bruce Lee kılıklı pezevenk. Ne? Niye böyle bir şey yapmışlar buraya? Diyor ki buraya çıkmayın, burada hayalet var. Ben de diyorum ki shut the fuck up. Burada bir tane kadın daha. Oğlum burada kaç kişi ölmüş böyle? Bir tane kadın ölmüş burada. What the fuck? Bu ne lan? Köpek mi lan bu? <gasps> Karabaşım bırakma beni. Karabaşım. Bana jumpscare attın. Ka ne oluyor lan? Hanımefendi ağlamayın, hemen geliyorum sizi kurtar. Siktir git, hayatta gelmem oraya ben. Yavşak seni. Atlarım buradan aşağı daha iyi. Oğlum ben nereye geldim? <gasps> Oo, bu kim? Ben bunun yanından mı geçtim? Beyefendi? Beyefendi? Beyefendi merdiveni kullanmak zorundayım, özür dilerim. Ya beyefendi. Beyefendi ben merdivenden inerken bana pandik attı. Ben de dengemi kaybedip aşağı düştüm ya. Merhabalar. Hanımefendi ağlamayın, ağlamayın lütfen. Lütfen değmez hanımefendi. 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 Cam... Aaaa! Ya bu kadar hızlı atılmaz ama jumpscare ya. Allah'ım benim adamın aklı kaydı. Benim de aklım kaydı gerçi. Beyefendi durun. Beyefendi. Durun. Asmayın kendinizi beyefendi. Size yardım edeceğim. Oh! Gizli gizli Recep İvedik izleyip güldüğünü biliyorum. Bana küfür mü etti o? Sen bana küfür mü ettin? Bak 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 neler diyor, neler neler neler. Ben de senin ananı...
Do you got games on your phone?
What the fuck was that <laughs> amına koyayım lan, niye öyle bir şey yedin durup dururken? Şaşırtıcı bir jumpscare. Ama sus artık ya. Ben buradaki gazeteyi aldım değil mi? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Niye öldüm? Sıkıntı bir yer. Sıkıntı bir yer. Ne, ne, ne oluyor? Ne oluyor? Ah! Ya dayı, ben sana, biz seninle ne konuştuk dayı? Dayı ben senin ben amına koyayım. Heh. Dayı bak sakın bir daha jumpscare atma. Tamam mı? Lütfen. Rica ediyorum. Oğlum önümü göremiyorum ki, ben o yüzden düşüyorum ya.
Yavaş yavaş gideceğim. Yavaş yavaş. Bak yapma, yapma. Yapma. Buradan aşağı. O neydi lan? O ne lan? Beni pek ilgilendirmiyor. Ben burada ne yapacağım mesela şu an? Az önce buradan aşağı. Bak yine yuvarlanıyordum aşağı korkudan. O ne lan? Dayı. Oğlum merdiven nerede? Bak yuvarlanacağım yine aşağı. Bir dakika, oraya nasıl gidebilirim? O dayının gözüktüğü yere. Bu ne lan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben neredeyim lan? Buranın ışıkları... O ne lan? Lan! Evet, burada yazıyor ki yazıyor. Orada yazana göre hanımefendi. <laughs> Bak bak yine küfür etmeye başladı. Duyuyorsunuz mu? Ben bir şey dedim mi? Demedim. Ne oluyor lan? Niye öyle bir ses efekti verdi ya? Evet, evet, görüşürüz. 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 Ne oluyor burada? Görüşürüz, tamam. Çok da umurumda değil. Görüşürüz, görüşürüz. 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 <laughs> O ne lan? Lütfen görüşürüz. Oğlum bak ses efekti verip durma bana. Tamam, görüşürüz. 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 Gö Ne oluyor? Aha, kamera bozuldu. Yedik yap. Ha? İşte bundan bahsediyordum videonun başında. Bu bulunmuş bir kaset. Biz de bunu izliyormuşuz. Bulan, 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 bulan lavuk ölmüş herhalde. Benim yaptığım şeyleri tekrarlıyor bana. İyi, kurtuldum o yıkık dökük hastaneden. Ve fabrika pardon. Ne yapacağım şimdi ben? Hı? Aha. Kaseti orada bırakmalıydın diyor. What the fuck? Görüşürüz. İlgilenmiyorum. İlgilenmiyorum. Bozuk yok. Bozuk yok. Bozuk yok. Görüşürüz. Görüşürüz. Oğlum çıkar döverim seni ha. Hayırdır lan? Ha, ha öyle mi? Ha. Öyle diyorsun yani. Ben de öyle düşünmüştüm. Televizyonu kapatırım ben de. Lan içeri gelmişler. Dostum. Bak. Sana şöyle sağda. Bunları... Ha?